Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Alişan'ın 2021 yılında vefat eden kardeşi Selçuk Tektaş'ın ölümünden sonra yengesi Merve Tektaş ve eşi Buse Varol'un araları açılmıştı. Şarkıcının sık sık kardeşinin ailesiyle ilgilenmesi ise Buse Varol'un canını sıkmış ve çiftin evlilikleri bitme noktasına gelmişti. Sosyal medyada paylaşım yapan Alişan, eşi Buse Varol ile Merve Tektaş'ın barıştığına yönelik sinyal verdi. Bir magazin programında konuşan ve sesi titreyen Alişan, "Seçmen kağıdı kalmıştı, çay demle geliyoruz dedim. Böylece çok şükür barıştılar. Bu duruma en çok sevinen Selçuk oldu" dedi. Pandemi zamanında Bülent Ersoy'un orkestrası Kıbrıs'a girişte sahte PCR testleriyle yakalanarak bir ay otelde mahsur kaldıktan sonra mahkemeye çıkarılmıştı. Tüm orkestra ekibi bir ayda Lefkoşa cezaevinde kalmıştı. Tahliye edildikten sonra ülkeye dönen orkestra ekibinden davulcu Ahmet İzgi, Bülent Ersoy'u kendilerine hiç yardım etmediği gerekçesiyle suçladı. İzgi en yoğun sezonda Kıbrıs'ta mahsur kaldığını, bu nedenle maddi zararının büyük ölçüde olduğunu belirterek Bülent Ersoy ve menajerine 50'şer bin liralık manevi ve 1000 lirası maddi olmak üzere tazminat davası açtı. Buğrahan Tuncer ile evlilik hazırlığında olan Eda Ece önceki gün ablasıyla düğün alışverişine çıktı. Aracını valeye bırakan oyuncu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Düğün hazırlıklarına başladıklarını söyleyen Ece, "Ablamla ufak tefek şeyleri almaya geldik. Düğünle ilgili sürprizleri bozmak istemiyorum. Normal bir düğün olacak. Çok aşırı bir gelinlik giymeyeceğim. Beğendiğim gelinliği aldım" diye konuştu. Hem şarkıları hem de oyuncu Melisa Döngel ile yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Sefo, önceki gün Nişantaşı'nda objektiflere takıldı. Muhabirlerle sohbet eden şarkıcı, "Yaza hazırlanıyorum, fit olmak istiyorum. Şimdilik 10 kilo verdim ama vücut konusunda iddialı değilim. Kas yapmam lazım" dedi. Aşk-ı Memnu dizisindeki Bülent rolüyle ünlendikten sonra Survivor'a katılan ve performansıyla adından söz ettiren Batuhan Karacakaya, geçtiğimiz aylarda kız arkadaşına şiddet uyguladığı iddiasıyla gündeme gelmişti. Karacakaya şimdi ise vatani göreviyle gündeme geldi. Ünlü oyuncu askerliğini yaptı geldi. Instagram hesabından askerlik pozunu paylaşan genç oyuncu, "Askerliğimi Erzincan 59. Havan ve Topçu Eğitim Tugay Komutanlığı'nda yapmak nasip oldu. Bütün komutanlarımız çok değerli ve iyi kalplilerdi. Dilerim ki Allah her daim onların yardımcıları olsun. Katıldıkları operasyonları yakından dinlemek, onlardan eğitim almak gurur vericiydi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen asker arkadaşlarım beni kardeşleri gibi gördükleri için ayrıca mutlu oldum. Bu yolda benimle yürüyen herkese selam olsun" derken yanımda gelip seninle izleyenlere tekrardan selam olsun notunu yazdı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.